Bu çocuklar neler oynuyorlar böyle? Ay birisi ay silahla top atıyor. Berk de dinozor.
Dur dur dur.
Traktörün içinde dinozor var Berk'in de oyuncağın içinde. <laughs> Berk şimdi Doruk'unkini almak istiyor. Doruk'cum atılıyor mu? Ay ne kadar güzelmiş. <gasps> Renkli toplarımız var burada.
Evet.
Kırmızılı, yeşilli, sarılı, turunculu, mavili.
Evet.
Bir sürü topu var Doruk'cuğumun. Silahından atıyor. Doruk'cum Berk'e de versin anca o da atsın bir tane. Hı? Doruk'cum.
Ne?
Ah, Doruk bir tane daha attı çocuklar. Doruk bir tane de Berk atsın anneciğim hadi.
Hayır.
Neden? O da atsın anneciğim ama. O da istiyor. Berk sana vermiyor mu abi anneciğim? Hı? Sen ne yaptın burada? Berk de legolarıyla oynuyor burada. Bir de burada Berkçiğimin traktörü var. Ve içinde dinozoru var. Koy bakayım dinozoru. Dinozor kardeşi. Berk abi beni kafese mi koydun yine? Ay Berk abi ben kafeste durmak istemiyorum çok.
Hayvanat bahçesine gideceğim dinozor.
<laughs> Hayvanat bahçesinde bir durur dinozor değil mi? Hı? Hayvanat bahçesinde dururlar değil mi anneciğim?
Evet.
Ay Dorukçumun oyuncağı çok güzel. Berkçiğimin de çok güzel oyuncağı var. Ay çok güzel bunlar. Ay burada çok güzel oyuncaklar var çocuklar.
Biz de almayı unutmayın.
<laughs> Hadi at bakayım tekrardan Doruk.
Çok güzel.
Boş ver onu alırız anneciğim sonra tekrardan. Şimdi at bakalım tekrardan silahını. Berk de legolarını koymuş. Traktörüne taşıyacak traktörü değil mi? Hı? Berk abi o kadar yükü nasıl yükleyeyim, ben buradayım. Ay dinozorun üstüne legoları koymuş Berk. <laughs> Nasıl taşıyacak anneciğim dinozor ama onu? Hı? Dinozor taşıyabilir mi Berk? He?
Ama benim mermilerim var.
At bakalım bir kere daha Doruk. Nasıl atılıyor? Mermilerinle. Hı? Doruk öyle bir güzel koruyor ki toplarını. Çok sevdi silahını Doruk'cum. Kırmızılı sarılı çok güzel bir silahı var Doruk'un.
Evet.
Atılıyor mu? Ah. Atıldı. <laughs>
Mesela başka renk seçeceğim.
Ne seçiyorsun? Sarı mı? Hadi sarı seç bakalım.
Evet.
Ay çok güzel. Doruk Berk de yapsın ama Berk'e de ver anneciğim, olur mu?
Yok.
Neden?
Hayır. Bu benim. Hayır.
Bak o da hayır diyor. Berk, Doruk abi diyor. Hadi bana da ver diyor. Hı? Doruk'cum. Hadi Doruk'cum.
Hadi ver Berk'e de o da atsın anneciğim hadi.
Hayır.
Hep Doruk oynuyor çocuklar. Berk'e vermiyor. Bak Berk de orada traktörle oynuyor. Berk oyuncakların güzel mi anneciğim? Beğendin mi? Beğendin değil mi?
Bak şunu çekiyorsun, atıyorsun. Şunu çekiyorsun, şu tuşlara aynı anda basıyorsun.
Ay çok mu güzel?
Sadece şuna da basabilirsin.
Ay çok güzelmiş anneciğim.
Şunu çekiyorsun, çekiyorsun, atıyorsun.
Ver bakayım bir kere ben atabilir miyim? Bana top koy oraya bir tane ben atayım.
Hayır.
<gasps> Bana da vermiyor. Aa!
Bakın logoyu da atabilirim.
Lego nasıl atacaksın?
Atabilirim. Ah, girmiyor.
Lego girmez anneciğim.
Doğru girmez.
Top ona yapılmış. Onun boyutuna göre yapılmış.
Doğru. Toplar çok küçük olduğu için giriyor.
Görüşürüz çocuklar. Abone olmayı unutmayın.